Dedik. Geldik kaçıncı gecesine? yirmi yedi. Benim cemaatin maşallahı var hocam. Kim yetiştirdiyse bu cemaati Allah ondan bir değil bin kere razı olsun. Ne sorsam biliyor adamlar. Yani şunu da bilmem yok hocam. Maşallah her şeyi biliyorlar. yirmi yedinci gecesine geldik. Aslında burada bize bir mesaj var. Nedir o? Bak güzel kardeşim. Ömür de böyle hızlıca gelip geçiverir. Aynı Ramazan gibi. Ne zaman gelip ne zaman gittiğini bilemezsin. Mübarek şeyler çok durmazmış. Hemen gelirmiş, geçermiş. O yüzden yani ben Ramazan'ı nasıl ağırladık diye sizlere sorsam, Ramazan'ı evimize misafir ettik. Nasıl misafirden memnun muydunuz? Değil mi? Elhamdülillah. Ha, ama asıl soru ne? O bizden memnun muydu? Değil mi? Aynen öyle. Şimdi büyüklerin bir lafı var. Seyyid-i Kainat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa Ra salavat. Amine Hatun Muhammed Anesi olsa defter doldu oldur tanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakten içti heften ve eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmedi. Ol Rebiül Evvel ayın nicesi, on ikinci gece İsneyn gecesi.
Hayırlı kandiller hocam. Bir şey olmaz.
Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur güneş pervanesi. Bergurur Çıktı evimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı, fetholdu zulem, üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağribde anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim onlardan kim ol halkın yeği, kim yakin oldu cihana gelmeyi. İndiler gökten melekler saf, saf, Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Huriler geldi bölük bölük, nur yüzleri nurundan evim doldu nur. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaratılalı cihana gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil, bir anaya vermemiştir ol celil. Ulu devlet buldun ey dildar sen, doğu sendir senden ol hulki hasen. Neyse ben bir yerde keserim de. Ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. آمين. والحمد لله رب العالمين.
Dünyada bir görüşe bin can feda, lütfeyle düşte rüyada bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Mahrum etmesin Yaradan bizleri senin nurundan, kaldır perdeyi Yaradan, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Kurban olayım Sana seninle erdik imana, bu kul didarına kana, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın, gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri emri ve yessir li vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel hikmi te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hocam bir not düşebilir miyiz? Şu pencerenin önündekiler kötü olanlar başka yere geçsin mi? Duvarsız kaldı. Her tarafı kapatmış.
Tamam. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ metla'il fecr. Sadakallahu azim. Değerli cemaat-i Müslümin, Kadir gecemiz mübarek olsun. Allah-u Teala kadrini alan kullarından eylesin cümlemizi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Mevlam. Şimdi vaaza başlamadan önce caminin içerisi bayağı bir havasız. O yüzden üşüyen kardeşlerimiz şöyle cemaatin ortasına doğru gelsin.